Annem için bu konakta olmak hiç kolay bir şey değil. O yüzden yaptığın esprilerle ortamı germe.
Nesi zor anlamadım. Annen halinden gayet memnun görünüyor.
Senin o masada yaptığın kaynana muhabbeti neydi ya? Bana bir anlatsana onu. Hiç komik de değil. Kadını rencide ediyorsun, farkında değilsin.
Annenle ne alakası var ya? Ben onu Azade için söyledim.
Ya anlamıyorsun değil mi sen hiç? Hı? Hiç anlamıyorsun yani. Benim o masada ne hissettiğimi, annemin ne hissettiğini hiç anlamıyorsun ya. Sen sadece dalganı geçiyorsun anne.
Yaman bence şu an biraz hassassın. O yüzden böyle konuşuyorsun. Anlıyorum anneni korumaya çalışıyorsun da annenin korumaya ihtiyacı yok. İnan bana yok.
Bu mu yani? Hı? Sen bu konuşmadan bunu mu anladın?
Çok yorgunum ben. Uyuyacağım. Sonra konuşacağım.
Uyuyor muydun ya? Kusura bakma böyle biraz zamansız aradım.
Yok, yatmadım daha. İyi misin sen?
Vallahi bilmiyorum ki Betül, iyi miyim? Bilmiyorum.
Annen gelmiş, konaktaymış. Bu yüzden mi?
Geçiyormuş. Böyle bir tuhaf oldum ya. Ellerim de ona benziyormuş, öyle dedi.
İkiniz için de zor bir durum tabii. O da bilmediği bir yerde, karşısında Azade Hanım. Sana bile nasıl davranacağını bilmiyordur ki.
Bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum, böyle bir şeye garip oldum ya. Darmaduman oldum yani.
Yaman, umarım o konakta sen de annen de mutlu olursunuz. İki kadın da babanı sevmiş. Babam birini tercih edip ikisini de mutsuz etmiş. Şimdi onlar birbirine her baktığında bunu hatırlayacaklar. Biri terk edilen, diğeri tercih edilen kadın. Benim sana bunları söylemem de hayatın bana bir cilvesi herhalde.
Betül.
Yaman, ne olur bir şey söyleme.
Tamam. Tamam.
Kalp Yarası ATV'de.